Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Rainbow Six Siege'de yepyeni bir videoyla ve upuzun bir aranın ardından Rainbow Six Siege ile beraberiz. Şimdi toplamda 68 tane paketimiz var sevgili dostlar. 37 tane Alpha Pack, 24 tane Bravo Pack, bir tane Competitive Pack, bir tane Rengoku'dan gelen pack, 5 tane de Shadow'dan gelen bir pack sevgili dostlar. Şimdi buradan ne çıkacağını görebiliyoruz falan filan. Şimdi öncelikle şu bir tane olanı bir açalım. Şu Rengoku'nunkini açalım. Açamıyoruz. Epic geldi. Yani. Sonra şurada bir tane Competitive Pack var. Onu açalım. 56 tane varmış. 4 tane, 4 tane de bende varmış sevgili dostlar. Güzel. Sonra şuradan hemen Shadows. Shadow Collection. Hop. Epic geldi. Olur yeriz. Legendary olur. Ama hep olursa çalışmayalım. Geç abi, güzel bir silah skin veya bir şey vermediğin sürece değeri yoktur. Olabilir. Oryx'e şapka. <laughs> Oryx'e arka plan. Tamam. Şimdi şurada 37 tane olan pekimize çal. Şimdi sevgili dostlar, aslında bugün iki tane bir maç attım. Onu da hemen şöyle göstereyim sizlere de. Playlist. <clears throat> Unranked. More info. Oğlum şeyler nerede? Ya last sezonda niye geldiğimizi görüyoruz da. Yani last sezonda plat 2'ydim. Ama şeyleri niye göremiyorum? Bu şekilde olmuş abi. Burayı niye değiştirmişler ki? Yani biz buradan önümüzdeki sezonun charm'ı, yani bu sezonun charm'ı ne? Efendime söyleyeyim. <clears throat> Ona bakıyorduk yani. Kaç maç attığımıza bakıyorduk. Yani ben buradan ne yapayım bunu? Hey Rainbow duy bizi yani. Biz bu çok da şeyimiz de yani affedersiniz ama neyse. Bana gösterecektim de iki maç attım, iki lose aldım ya. Şey yapmanın gereği yok. Birinde 4-0 yenildik, birinde 5-4 yenildik, birinde alabileceğimiz maçı kaybettik yani. Yapacak bir şey yok. Geç. Duplicate olmadığına şaşırdım, hayret. Ha, bu duplicate'tir ama. Ana bu da mı yok? İlginç. Kostüm yokmuş. Kafalığı vardır büyük bir ihtimal. Epic verdi. Güzel. Tabi Epic'in altından bir yeşil verecek. Abi ben ne yapacağım Crystal Guard şeyini, sezonundaki şeylerini? Bana şeyini de çıkarmıyorsunuz. Yani şimdi mi veriyorsunuz Crystal Guard şeysini? Fenrir. Allah'ım ya Rabbim. Headgear verdi. Hiç kullanabileceğim bir headgear değil. Şu ana kadar çok dandik şeyler geliyor. Bu ne anam, Crimson Haze'den falan şeyleri veriyorsun. İyi bir şey ver ha. Heh, vere vere de bunu verdim. O da duplicate anasını satayım yani. İyi bir şey verdik de. Güzel yokmuş. Duplicate var bu bende. <laughs> Lan bir tane şey çıkardık. Black Ice çıkardık. Hep duplicate, hep duplicate. Geç. Geç Allah aşkına, bu ne? Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Ya var var. Var Allah'ım var. Var ondan var. Olmayan bir şey ver ki yüzümüzü güldür be. Yani değil mi? Hani öyle değil mi? Ha, bu olabilir. Headgear sonuçta. Olabilir. Aslında mavi paket değil de bu yani bir epik pakete gidebilirmişti. Güzel duruyor. Hoşuma gitti. Ay. Dahlia. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Abi ver şöyle Legendary işte ya. Bu işte bak bu güzel ama bunu başka silah verse iyiydi. Ben bu silah oynamıyorum çünkü. Yani en azından Alibi'de oynamıyoruz.
Kime? Line'a vermiş. Line oynamıyorum ki abi. Link'e vermiş. Geç abi. Yani hiç kullanmayacağım bir şey, geç. Hızlı hızlı açıyorum. Videonun da uzun olmasını istemiyorum açıkçası. Bu ne ya? Bu epic mi? Zaten duplicate'miş anasını satayım. Bunun neresi epic? Bu da duplicate. Var abi çünkü yani var. Yüzümü ekşittim. İyi bir şey çıkarsa diye. Yine yüzümü ekşitiyorum. Nalet. <laughs> Oğlum az önce açtım lan. Bir daha gelse şaşırır mıydım? Şaşırmazdım ya. Arda arda iki tane aynı headgear açmak da herhalde benim yani bu tarihte ilktir yani büyük bir ihtimalle. <laughs> What the fuck are you doing ya? Lan geç duplicate'ine başlarım Ela'nın pompalısına. Güzel ama kullanacağım bir skin değil. Şöyle dedeme yakışıyor ama bu kıyafet de çok sarı ya, onu kullanmam. Son iki paket alfa pack'lerden. Öküz başı geldi. <laughs> Taarruzça. Öküz başı işte ya direkt. Kapağı onu koyayım değil mi? Kocaman can öküz başı böyle. Evet, bu arada şeyi de açmış, tier 1'ini açmış bulunuyoruz alfa pack'lerden dolayı. Şöyle hemen gelelim bravo pack'lere.
Olur yerik. Olur babacığım. Güzel, kullanabileceğim bir başlık geldi. Kafalık hediye. Geç abi. Kullanmam ki, daha güzel var. Geç. Ne oldu oğlum? Biri abone mi oldu? Ne oldu? Ne? Neyi kaçırdım? Bir şey oldu orada. Ne oldu lan? Video tekrarından izlerim ben onu orada. Ne oldu? Değişik bir şeymiş. Hoşuma gitti. Kullanılabilir. <laughs> Hayır. Güzel güzel bak. Bak bunda bile kayısım yok diyor. Güzel silah. Güzel, hoşuma gitti ha. Vay. Amaron'un seti tamamladık gibi ha. Kovboy şeysiyle beraber. O da bir yine Shadow'dan geçen sene bundan önceki sene Shadow etkinliğinden kalan gelen bir şey. Bunu kullanmam tabii ki de. Oo, Bossçiye. Black Ice geldi. Güzel.
3 boyutlu. Şu üstündeki şeyde ve şurada kırmızı detayı görüyorsunuz, böyle yanan sönen bir şey var. Çok gerekli bir şey mi? Değil tabii ki de. Kullanacağım bir şey mi? Hiç değil. Aa, Universal bir charm geldi. Kullanabiliriz. Hoş durabilir. Yani daha güzel bir seti var. Tatlı. Hoşuma gitti. Gerçekten hoşuma gitti. Tatlıymış. Ve son paket. Yeşil ola. <laughs> Ve bitti. Hiçbir yerde bir paketin kalmadı. Şuradan Lockers'a girelim. Şurada bir dünya şey geldi abi. Onlar kullan bakarız işte. Şunları şöyle yapalım. Yani arda arda da şunun gelmesi. Nerede lan o? Gerçekten epik bir andı. Bunu büyük ihtimal şeye paylaşırım. Aha şu Jäger'ın Shadow Brian şeyi, Jäger diyorum ben de arda arda böyle patapat atmam gerçekten herhalde tarihte bir ilktir ya. Bunu benden başka yapan yoktur büyük bir ihtimal Rainbow camiasında. Başka oyunlarda belki yapan vardır vesaire ama gerçekten Rainbow camiasında bunu benden başka yapan yoktur. Sevgili dostlar, o zaman şöyle hepsini şey yapalım. Bence bu videonun burada sonuna gelelim. 15 dakikalık bir video olmuş. Güzel video olmuş. İki maç attık. 2 lose aldık. Sezona 2 lose'la başladık yine. Geçen sezonda 5 lose'la başlamıştım. 5 maçta 5 lose. Aynen öyle. 5 maç 5 lose başlamıştım. Sonra da plata kadar çıkmıştım sevgili dostlar. Bakalım. Yani çünkü şey dedim. Yarın bir Rainbow Six Siege videosu da gelecek dedim. Onun için dedim ki hani neden olmasın. Saat 11'de oldu ama inşallah işte bir şeyler yapmaya çalışacağız. Sizler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki günde veyahut da ondan sonraki günde büyük bir ihtimal bir şey izlersiniz. Ranked maç izlersiniz. Belki yeneriz, belki yeniliriz. Bilemeyiz. Ama kesin bir ranked maçı izlersiniz. Hoşçakalın.